Bugünden yarını tasarlamak. Yarına bugünden ulaşmak. Biz Türkiye'yi geleceğe taşımak için bugünden çalışıyoruz. Kurulduğu ilk günden bugünü ve geleceği düşünen, hep yeniyi bulmak için çalışan, ülkemizin gelişiminde öncü TÜBİTAK, destekleri ve Ar-Ge çalışmalarıyla bilim ve teknolojinin geleceğine yön veriyor. Ulusal savunmanın olmazsa olmazı ulusal Ar-Ge çalışmalarıyla Türk Silahlı Kuvvetlerimizin vurucu gücü artıyor. İletişim ve bilgi güvenliğinde 40 yılı aşkın tecrübemizle kriptoloji alanında dünya devleri arasındayız. Dünyadaki en gelişmiş balistik görüntü analiz ve tanıma sistemiyle suçlunun tespit edilme süreci hızlandı. Siber savaş tüm dünyada somut bir tehlike. TÜBİTAK çağımızın bu tehdidine karşı koymaya hazır.
Türkiye'nin ikinci yerli uydusu uzayda. Yeryüzünden yaklaşık 700 kilometre uzaklıktan 2,5 metre çözünürlükte görüntü alabilen Göktürk 2 ile Türkiye uzay teknolojisinde yeni bir döneme girdi. Türkiye'nin ilk yerli uydusu Rasat'tan alınan görüntülerle ülkemizin iki boyutlu haritası tamamlandı. Türkiye artık tarım, orman, şehircilik ve çevre kirliliğini uydudan takip ediyor, üstün teknolojiyle donatılmış teleskoplarıyla uzay bilimine katkıda bulunuyor. Hayatın her alanında projeleriyle toplumumuzun refahına odaklanan TÜBİTAK, akıllı kimlik kartıyla hayatı kolaylaştırıyor. Ulusal Marker projesiyle akaryakıt kaçakçılığının önüne geçiyor, yazılımlarla sosyal yardımlaşma sistemini düzenliyor, yayınlarıyla bilim kültürüne katkı sağlıyor, bilim politikasının belirlenmesinde en üst düzey karar organı olan Bilim ve Teknoloji Yüksek Kurulu'nun koordinasyonunu yürütüyor, burslarıyla bilim insanları yetiştiriyor ve onların başarılarını Cumhurbaşkanımız ödüllerle taçlandırıyor. Geleceğin Türkiye'sinin arkasındaki güç, TÜBİTAK.